Yapılan anjiyonun sonucunda eğer damarlarda e, tıkanıklık var ise, e, şimdi biz genellikle genç ve e, imkanları varsa, damardaki darlığın yeri ve miktarı uygunsa hastalarımıza öncelikle balon stent uygulamasını öngörüyoruz. E, ama öyle darlıklar var ki bu balon stent uygulamasına uygun olmuyor maalesef. E, darlığın yerinin, e, miktarının, uzunluğunun stentlemeye ve balonlamaya uygun olmadığı hastalarda diğer tedavi yöntemi, radikal tedavi yöntemi e, kalp ameliyatı dediğimiz bypass ameliyatı. E, ama özellikle tek damarı tıkalı olan, e, yeri darlığın yeri e, damarın uygun bölgesinde olan hastalara, mümkünse hele hele genç hastalara biz e, hastanemizde yaptığımız, yaptığımız konseyle, kardiyoloji ve kalp damar cerrahı olarak ben de katıldığım konseyle hastalarımıza öncelikle e, stentleme ve balonlama şansını vermeyi planlıyoruz ve veriyoruz da. Ama dediğim gibi bazen e, hastalarımızın e, birikiminden dolayı birden fazla damarlarında ve e, damarın müdahale edilmeyecek, stentle açılmayacak yerlerindeki darlıklarından dolayı ameliyat etmek zorunda da kalıyoruz. Genç hasta dahi olsa. E, ben mesela yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında e, o kadar o kadar yaşa kadar inmiş e, hastalarımı da ameliyat ettim bilirim. E, bypass ameliyatı e, tabii e, stentleme yüzde yüz sonuç değil. Bir kere e, onu da halkımızın bilmesine fayda var. Yani insanlar kalp damarlarındaki tıkanıklığının balon ve stentlemeyle açıldıktan sonra oh her şey bitti, bundan sonra bir daha başıma gelmeyecek diye bir şey yok. E, bu safhadan sonra mümkün olduğu kadar yaşam tarzına, kullanacağı ilaçlara kontrolüne riayet ettiği sürece mümkün olduğu kadar geciktirecek şekilde e, kalbine tekrar müdahaleden kaçınmış olur. Ama e, maalesef en iyi stentler bile, en iyi stentler bile şu anda e, mesela ben kendi ortalama demişim üç beş yıllık, üç beş yıl geçmeyecek kadar en iyisi bile bir süreçte tekrar damarlar tıkanıp, e, stentler tıkanıp hatta hastaların ya tekrar stentleme gibi ya da ameliyat gibi e, olması gereken şartlar ve ortamda doğabilmektedir.